Evet arkadaşlar, şimdi burada dört tane dört tane şeyimiz var. Dört tane star hediyemiz var. Onları birlikte açacağız.
Parçalandı
Benim taktiğim direkt hızlıca basıyorum.
Bunları birleştireyim.
Arkadaşlar şans dileyin. Karakter çıkmasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Nasıl salayım?
Uy arkadaşlar sağ olun. Ve Brock'un devam edelim.
Gel gel.
Arkadaşlar ve star hediyelerimiz bitti. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar burada bir tane unutmuşuz. Arkadaşlar hadi şans dileyin.
Dayıya mı atayım? Yakala dayısı.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar çok teşekkür ederim. Videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki star hediyelerinde görüşürüz.